Geminin tehlikeli atık envanterini çıkartan firma girilemeyen yerler olduğunu söylüyor. Hindistan'ın kovaladığı, geri gönderdiği bir gemiyi biz neden alıyoruz? Aliağa'da kırk yıldır devam eden gemi söküm işlemleri var. Bunların hiçbirinin ÇED mevzuatına tabi olmadığını görüyoruz. Şahsen de Tunç Soyer bu, bu şehrin bir vatandaşı olarak kişisel dava sürecini de başlatmayı düşünüyorum.
Şu anda dünyada gemi sökümün yapıldığı beş yerden bir tanesiyiz. En çok Bangladeş, Pakistan ve Hindistan'da yapılıyor. Çünkü gemi söküm işi e, çevreye ve sağlığa çok zararlı bir şey. E, Aliağa'da bu beş yerden bir tanesi, dördüncüsü de Çin. E, Aliağa yıllardan beri tartışma konusu. Biz buraya geldiğimizde bu koku bile, havadaki koku bile bu söküm yapılan yerdeki insanı etkiliyor. Bu e, havada çok sağlıklı olmayan bir şeylerin olduğunu anlatıyor aslında. Ee, şimdi bu Brezilya'dan gelen bir uçak gemisi var ve bunda dokuz yüz tonla dokuz ton arasında asbest olduğu iddiaları e, söyleniyor ve bu çok ciddi bir e, insan sağlığı tehlikesi arz ediyor. E, bütün İzmir e, buna karşı çıkıyor. Biz çöplük değiliz diye İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Tunç Soyer de bunu tekrarlıyor. Ee, ve fakat yıllardır burada uçak gemisinden aşk gemisine, yük gemisinden diğer büyük gemilere sökümler ve onlarca yüzlerce zararlı e, yan maddelerle beraber sökümler e, devam ediyor.
Şu anda e, Foça sınırları içerisindeyiz. Aliağa'ya yakın bir tarafta. Arka planda görüyorsunuz bu e, gemi sökümünden çıkan hurdaların e, kullanıldığı demir çelik fabrikalarından gelen curuflar, atıklar burada depolanıyor. Burada e, atık dağları oluşmuş durumda. Atık e, yeryüzü şekilleri oluşmuş durumda. Bu atıklar da e, pek sağlıklı değil. Yanımızda Foça, FOÇEP, e, Foça Çevre ve Kültür Platformu Sözcüsü Sayın Bahadır Doğutürk var. Efendim bu e, bir zincir değil mi? Yani bu gemi sökümün e, büyük bir sektör halinde e, devamı oluyor herhalde Aliağa için. Burada nasıl bir e, tehlike var insan sağlığı için size hemen sorayım.
Şimdi bu son günlerde gündeme düşen e, Sao Paulo adlı savaş gemisiyle ilgili e, Aliağa'daki gemi söküm tesisleri gündeme geldi. Tabii burada e, asbest üzerinden cümleler kuruluyor ama e, sadece asbest üzerinden gemi, sadece bir gemi üzerinden de e, tehlikeli gemi söküm tesislerini izah etmemiz mümkün değil. Aliağa bölgesi çevresel kirlilik bakımından e, kritik eşiklerin aşılmış olduğu e, çok önemli bir bölge olduğu için biz her türlü e, tehlikeye karşı arkadaşlarımızla yaşamı savunmaya devam ediyoruz. Bu gemi e, gündeme geldiği için bu gemi üzerinden konuşuyoruz. Ancak e, Aliağa tehlikeli gemi söküm tesislerine yılda e, onlarca gemi geliyor. E, hatta belki yüzü aşkın gemi sökülüyor, parçalanıyor. E, burada sökülen e, bu gemilerin e, demirleri, yığınları e, bölgedeki ark ocaklı demir çelik tesislerinde işleniyor. Aynı zamanda bu tesisler yurt dışından ithal hurda da getiriyorlar. Ama ne yazık ki Avrupa Birliği bazı tesislere sertifika vermek suretiyle bu tehlikeli gemilerin Türkiye'de Aliağa'da sökülmesinin önünü açtılar. Bu gemiler içinde çok çeşitli kimyasal kirleticiler var. Özellikle bu tip savaş gemilerinin nükleer araştırmalarda kullanması, kullanılması neticesinde nükleer bulaşıklığı da söz konusu. Kesinlikle baştan kara ve vahşi gemi söküm tesisiyle bu tür gemilerin sökülmesi asla uygun olmamalıdır. Kapalı havuz sistemleriyle geminin önce bir havuzun içine alınıp bütün kirlilikten arındırılmış olarak ve her türlü önlem alınmış olarak sökülmesi lazım. Bu bölgede İzmir Büyükşehir Belediye bünyesinde bir komisyon kuruldu. Yaklaşık iki yıldır bu komisyon devam etti ve şu anda raporlar komisyona sunuldu. Eylül ayında da bu açıklanacak. Bölgedeki kirlilik envanterini güncel olarak elimizde tutan bir rapora kavuşacağız.
Ne kadar buraya getiriyorlar Bahadır Hocam?
iki bin dokuz yıl, iki bin dokuz yılının sonundan itibaren bu bölgede döküm başladı. O zaman biz bilgi edinme hakkımızı kullanarak Büyükşehir'e yazılar da yazdık. Ee, en kısa zamanda bir çözüm bulunacaktır diye bir cevap geldi bana. Sonradan anladık ki Foça ormanları feda edilmiş buradaki fabrikaların atıklarına. Ee, iki bin ondan beri de burada milyonlarca ton, e, atık oluştu. O demir çelik fabrikalarından çıkan bütün tufal, baca tozu, cürufların hepsi bu bölgeye dökülüyor.
Ya dağ, dağ olmuş yani bayağı.
Tabii tabii coğrafya değişti yani coğrafi şekilleri değişti buranın.
Coğrafi mi? Ya kaç ton var kim bilir yani bilmiyorum.
Valla bilim insanlarının arkadaşlarımıza sorduğumuza göre iki yüz üç yüz milyon ton olduğu söyleniyor. Bunun tabii tehlikeli atık, e, madde olduğu bilimsel raporlarla tespit edilmiş durumda. Onun için bu gemi üzerinden konuşurken işte şimdiki, e, bakan dokuz nokta altı ton asbest var diye konuyu hafife aldı ama, e, iki bin altı yılında burada sökülmek istenen Otopan adlı bir gemi de vardı biliyorsunuz. E, o dönemde, e, Çevre Bakanı, e, olan Osman Pepe, e, hurdacı müsveddelerinin diktelerine boyun eğecek değilim diye açıklama yapmıştı. E, öyle bir bakandan şimdi dokuz nokta altı ton asbesti hafif gören bir bakana geldik. Yani yukarıda ilk çekim yaptığımız yerde orası gölyüzü mevkii, su havzası. Orada kışın biriken sular bölgedeki köylerin kullanımına açıktı. Şimdi bu suyla temas ettiği için ekotoksikolojik atık sınıfında. Dolayısıyla her yere, e, bu sıkıntı devam ediyor. Yani şöyle tabii bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bu konuda kişisel dava açma talebi ve bu konuya, e, bakış açısı çok değerli. Onu değerli buluyoruz. E, bugüne kadar çünkü çok alışık olduğumuz bir, e, davranış şekli değildi bir başkan için.
Biz tabii gemi sökümüyle ilgili geldik ama yani genelde bir kirlilik var herhalde.
Evet.
Çok da sizin köy etkileniyor.
Evet.
Çok kanser olduğu söyleniyor, öyle mi gerçekten?
Evet. Ee, onda sekiz.
Nasıl onda sekiz?
Vefat edenlerin onda sekizi kanserden vefat ediyor.
Yani çok büyük bir oran değil mi?
Evet. Vallahi sürekli artıyor yani. Sürekli artıyor. Pislik işte, her taraf pislik. Gelir misin?
Bak. Bak. Buyurun. İnsan yaşıyor burada. Yani şuraya bak. Bak. Çek. Bu ağaç nefes almıyor işte. Ölüyor. Bunun meyvesi yenir mi?
dokuz dokuz iki bin dokuzda bende başladı.
iki bin dokuzdan beri devam ediyor.
Devam ediyor.
E, köyde de herhalde çok böyle değil mi vakalar? Gırtlak mı bu?
E, e, cilt her tarafı da. Bak buraları, bak buraları, on seferden fazla ameliyat oldum.
Ailede var mıydı daha önce?
Yok, yok kimse.
Ailede yok. Yani yüzde doksan dokuz bu şeyden.
E tabii, tabii hava kirliliğinden, hava kirliliğinden. Ağaçları kurutuyor, zeytinleri döküyor, gidip bakıyorsun git zeytin dolu. İki gün sonra git bir tane dalında hepsi kurumuş düşmüş aşağı. Asit yağıyor. Bazen bak kaçıyoruz bir gün herhalde filtreden bir ne saldık, kaçtık, hep içeri girdik, asitten duramadık. Şey kendimizi kesiyordu.
Kuyuların suyu bile içilmiyor. Bu demir artıklarının pasıdır, curufudur, şusu, busudur. Hepsi bu köyün üzerinde. Bunu, bunun kurtuluşu da mutlaka üst kademelerin ilgisiyle olur. Yani burada köylünün, benim, işte abimin, onun bunun çabasıyla da olacak bir iş değil.
Hadi kolay gelsin.
Aliağa'da kanser sıklığının Türkiye ortalamasının e, en az iki katı olduğunu biliyoruz. Her ne kadar bakanlık verilerini paylaşmasa da yapılan çalışmalardan bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Gemi söküm tesislerinde de çalışan işçilerde bir meslek hastalığı olarak görülebilen bir şey. E, ortaya çıkış süreci aslında çok uzun. En yakın on sene sonra ortaya çıkabiliyor. Asbest dışında e, az önce saydığım organotinler, poliklorlu bifeniller ve poliaromatik hidrokarbonların hepsi de küçük dozlarda bile olsa kanser yapan kimyasallar. Civa, çinko, e, kurşun vesaire, hani e, aklınıza gelebilecek bilumum ağır metalleri de sayabilirsiniz. Bunlar da az önce saydığım kimyasallarla beraber orada toprak kirliliğine, sucul ortamda yani deniz suyu kirliliğine neden oluyor. Oradaki ekosistemi de çökertiyorlar. Bunun yanında hava karışanlar da hava hareketleriyle yöreye, yani Aliağa'ya, Horozgediği'nde yaşayan insanlara, hatta hatta E, hava hareketleri taşınıp İzmir'e kadar geliyorlar. Eğer anayasanın elli altıncı maddesi geçerliyse, eğer anayasanın on yedinci maddesi geçerliyse, hani biz sağlıklı çevrede yaşama hakkına sahibiz, doğuştan kazanılmış sağlık hakkımız var. Bütün bunlar eğer anayasal haklarımızsa bu söylediklerimizin yapılması ve insan sağlığının, çevre sağlığının korunması için gerekli bütün önlemlerin zaman geçirilmeksizin acilen alınması gerekiyor.
Mavi İzmir'de programımız e, adet olduğu üzere o kadar mavi olamadı. Ama burada Foça'da, Yeni Foça'da şu manzaranın e, otuz kırk kilometre ötesindeki Aliağa'dan bir program yaptık bu sefer. Ve bu programı niye yaptık? Buradaki mavilikler, buradaki güzellikler böyle kalsın diye herkesin, hepimizin bilinçlenmesi için yaptık. O yüzden Mavi İzmir programında bu kez biraz gri görüntüler versek de bu aslında iyiliğe hizmet eden bir program oldu diyebiliriz.